Yandım anam. Yandım anam. Yandım anam.
Evet Ahmet, sonun böyleydi. Seni öldürmek zorunda kaldım. Ha ha. Evet Ahmet, artık böyleydi. Artık gideyim ya. Ha ha. Hemen şöyle koş koş koş.
Ya Ahmet bir susmadın ya. Sabahtan beri senin sesini duyuyorum ya. Keşke eski halime dönsem de şu Ahmet'e bir baksam.
Ya kendimde bir gariplik hissediyorum ya. Sanki birazcık boyum uzamış gibi oldu. Neyse boş ver. Neyse şu tuvalete bir gideyim ya. Hı? Bir saniye. Benim boyum mu uzadı? Oh yeah, benim boyum uzadı. Burak, Burak sana bir haberim var. Bak bak, benim boyum uzadı Burak, görüyor musun?
Aa baba gerçekten boyun uzamış ya. Nasıl oldu bu?
Evet evet oğlum, neyse ben şu Ahmet'e bakmaya gideyim. Ya sabahtan beri şu Ahmet'in sesini duyuyorum ama inşallah'tan boyum uzadı ya. Neyse Ahmet'in yanına doğru gideyim. Şuraya doğru bir gideyim ya. Hı? Ahmet? Ahmet iyi misin? Hayır olamaz. Hemen hastaneye yetiştirmem lazım. Olamaz Ahmet. Hadi gel sırtıma atla. Olamaz. Doktor bey iyileşecek değil mi Ahmet? Ne olursunuz güzel haberler verin.
Durumu şu anda iyi ama daha ameliyat edeceğiz. Siz burada kalmayın, biz ameliyat edeceğiz.
Tamam tamam doktor bey. Neyse gideyim artık ya. Bir de benim boyum uzadı ya. Görüyor musunuz arkadaşlar ya? Benim boyum uzadı. Neyse hemen eve doğru gideyim.
Evet Ahmet öldü. Ahmet'i öldürdüm. Ama daha bitmedi. Daha zenginle fakiri öldüreceğim. Ahmet'in kardeşi Arda'yı bile. Evet, onların hepsini öldüreceğim. Siz merak etmeyin. Sizin için geliyorum zengin ve fakir. Sizin mezarınıza kazacağım. Ha ha ha. Siz göreceksiniz.
Ya kedi, televizyonda hiçbir şey yok ya. Ne yapsak kedi?
Bilmiyorum patron, bilmiyorum ne yapsak diye.
Ben de bilmiyorum kedi ya. Dışarılarda sürekli dolaşıyoruz zaten. Dolaşılacak yer kalmadı arkadaş. Ne yapsak diye ben de düşünüyorum kedi ya. Ne yapsak acaba, ne yapsak? Aha, buldum galiba kedi. Kedi, bu traktörü alabiliriz. Gezeriz, ne dersin, alalım mı?
Patron bence hiç almayalım. Sahibi kızabilir.
Ya ne kızacak ya, ben ondan daha güçlüyüm. Hadi gel şuna şöyle atlayalım. Hoppa, evet. Hadi atla.
Evet, bu şehre yeni taşındım. Ve böyle bir evim oldu, çok güzel. Hep böyle bir evim olsun istemişimdir ya. Çok güzel ya. Evet evet, çok güzel. Üst kata hiç bakmayacağım ya. Aynen, çok kötü herhalde üst kat. Ama sonra bakarım. Ben çocuk kaçırmayı çok severim. Birazdan şuradaki çocukları kaçıracağım. Ha ha. Lan az önce bir siyah gözlü bir yaratık gördüm ama neyse.
Şehre yeni bir araba geldi. Patlatsam mı lan? Neyse hayır patlatmayacağım. O araba ne çok güzel bir araba. Neyse gideceğim o arabayla bir konuşacağım. İçinde biri var kesin. <laughs> Ama ya inmezse, beni döverse o beni dövemez. Ben onu döverim. Ha ha.
İşte öyle fakir ya. Ahmet öldü diye çok endişelendim ya. Hı? Ne oluyor? Bu en sevdiğim araba. Bu araba nereden geldi? Oha, çok güzel bir araba.
Evet geldim araba, evet. Evet in lan arabadan. Lan in lan arabadan. Lan insene lan. İn dedim sana, in arabadan. Hele şunun tipe bak. Bir çaksam gerisi boşa gider la ha ha. Şunun tipe bak ya. Ne hayır gelir şu tipten ya. Bir çakarsam görürsün ha. Vallahi bir çakarsam görürsün. Aa yapma, vurma vurma, kafama vurma. Aa.
Fakir, olanları gördün mü? Iron Man Venom'u dövdü ya.
Abi ben hayatımda böyle bir şey görmedim ya. Iron Man şehrimize geldi. Galiba bizi Venom'dan kurtaracak.
Evet fakir, görmüyor musun ya? Venom yerde yatıyor, biz buradan gitsek iyi olur ya. Hadi gel kardeşim.
Hayır, artık çok geç. Bunu zengin ve fakire söylemek zorundayım. Arda'nın kardeşi Ahmet maalesef öldü. Yapacak bir şey yok ya. Olamaz ya. Zengin ve fakiri ben nereden bulacağım? Neyse. Maalesef artık hayatta değil ya. Neyse. Gideyim.
Ben bir çocuğum, ben bir çocuğum. Ya sanki bana biri vurmuş da bayılmış gibi oluyorum ya. Allah Allah. Ya yanaklarımda böyle acıklık hissediyorum ya. Allah. Ne güzel çocuk ya. İnşallah'tan çocuğum ya. Ne güzel toplarla oynuyorum. Basketbol topuyla, futbol topuyla. Çocukluk çok güzel iş ya. Salıncakta kayıyorum ya. Vallahi çok iyi, çok iyi.
Evet zengin ve fakir. Size bir şey söyleyeceğim. Bu söyleyeceğim şey çok üzücü. Maalesef Ahmet'i kaybettik.
Ne diyorsunuz doktor bey? Siz çok yalancısınız ya. Hayır, Ahmet ölmez. Çok güçlüdür.
Evet zengin, biliyorum üzüldün. O yüzden böyle diyorsun. Ama gerçekten öldü. Maalesef zengin, kurtaramadım. Elimden geldiği her şeyi yaptım ama başaramadım bu ameliyatı.
Hayır olamaz. Biricik dostum Ahmet öldü mü? Hayır.
Ahmet'in öldüğünü sakın hiç kimseye söylemeyin. Onları bilmesin. Çocuğuna da söylemeyin, tamam mı? Fakir sen de, tamam mı? Tamam doktor bey. Yazık ya, ben çok üzüldüm. Benim de biricik dostum da olamaz.
Olamaz ya. Biricik dostum Ahmet öldü.
Bunu asla buraya söylememem lazım. Maalesef söylemem lazım. Merhaba oğlum, merhaba.
Merhaba baba merhaba. Sen neden böyle birazcık ağlıyorsun ya?
Yok oğlum, ağlamıyorum ya. Gözüme Ahmet kaçtı.
Ne kaçtı ne kaçtı?
Bir şey kaçmadı oğlum, bir şey kaçmadı, neyse. Olamaz ya. Anladı galiba bir şey olduğunu. Bu benden şüphelenecek şimdi. Neyse. Bari birazcık uzanayım ya. <laughs> Olamaz ya. Biricik dostum öldü. Ahmet öldü ya. Yazık ya. Olamaz ya. <laughs> Şu anda Ahmet'in öldüğünü kimse bilmiyor. Sadece biz biliyoruz. Değil mi fakir?
Evet abi zengin. Ben de çok üzülüyorum. Ama şu anda şehirde hiç kimse bilmiyor Ahmet'in öldüğünü.
Evet fakir. İnşallah bu mezarlığa kimse gelmez de görmez bu Ahmet'in mezarını. Neyse artık gidelim şu mezarlıktan.
Aa, olamaz. Venom kendine gel. Çocuk gibi davranma. Ahmet'i öldürdüm artık ha. Ahmet öldü. Sıra zenginde. Bakalım zengini öldürebilecek miyim? Ha ha ha. Bakacağız ona.
Baba baba pizza almaya gidelim mi he?
He? Pizza mı almaya gidelim? Sonra gideriz oğlum ya. Şu anda müsait değilim. Maalesef oğlum.
Of baba ya, hep böyle yapıyorsun ama ya. Duyduğuma göre şehre bir Venom gelmiş. Bu şehri tehlikeden kurtarmam lazım. Ben Spiderman'im. Evet. Bu şehri kurtaracağım. Hı, Venom buradasın. Seni şimdi öldüreceğim.
O iş biraz zor koçum. Hadi gel, hadi gel.
İşte sonuçlarına katlandın Venom. Şimdi ben şehri kurtarmaya gidiyorum, tamam mı? Sen de burada kal.
Olamaz Spiderman, seni öldüreceğim. Aa, kafam.
Şehrin üstünde uçmak çok güzel ya. Gerçekten ağ atmayı çok seviyorum. Gerçekten evet. Uç babam uç. Uç babam uç. Gerçekten ağ atmayı seviyorum. Ben bir Spiderman'im. Venom'u bile yendim anasını. Venom'dan kurtarmam lazım bu şehri. Yoksa ele geçirebilir.
Ya çalış çalış nereye kadar ya? Sürekli ben çalışıyorum şu polis merkezinde ya. Acaba Ahmet'le zengin fakir ne yapıyordur ya? Ahmet'i mi bulsam? Ahmet'e birazcık ihtiyacım var ya. İşleri beraber yapalım Ahmet'le ya. Doğru ya. Sürekli hep Ahmet'i bu zamanlarda göremiyorum ya. Evet evet. Bu zamanlarda göremiyorum ya. Allah Allah. Şu suçlulara bir bakayım ya. Yukarıda ne yapıyorlar acaba?
Evet, burada uslu uslu duruyorsunuz suçlular. Kalın orada. Yatın zıbarın. Allah Allah, neyse. Aşağı ineyim, şu Ahmet'i çağırayım diyeceğim de. Maalesef işler çok yoğun yani. Hemen gireyim şuraya. Olamaz. Aa belim ya, neyse. Oturayım hemen.
Evet, şehrin üstünde uçmak gerçekten güzeldi. Neyse atlayayım şuraya. Hayır olamaz.
Hayır!